Filistinlileri izliyorum hayretle. Kardeşini defneden genç gülümseyerek "Hasbunallah ve ni'mel vekil" diyor. Elhamdülillah ki şehit oldu diye seviniyor ve ekliyor, sıra bana da gelecek inşallah. Bebeği bombardıman sonucu ölen adam çocuğu havaya kaldırıp "Bak canımı sana verdim. Artık benden razı mısın ya Rab? Razıysan elhamdülillah, benden daha çok al" diyor. Altı çocuğu şehit olmuş anne sadece Allah bize yeter diyor. 10 yaşındaki küçük kız Allah bizi sevdiği için imtihan ediyor diyor. İki adam arabada içeceklerini içerek gülerek bu içecekler bizim son içeceğimiz diyor. Devamı cennette gelecek diyor. Cennette görüşmek üzere diyor. Tanklar gençlerin üzerine yürürken gençler gülerek yerel danslarını yapıyorlar. Kadınlar namaz kıyafetlerini giymiş, çocuklarını yanlarına almış, şehit olmayı bekliyorlar. Elleri kelepçelenip ölüme götürülen gençler kahkahalarla gülüp zafer işareti yapıyorlar. 10 yaşındaki bir erkek çocuğu dedesinin yemesi için uzattığı bir parça helvayı "Dede ben oruçluyum, öldüğümde oruçlu ölmek istediğim için sürekli oruç tutuyorum" diyerekten reddediyor. Bombardımana tabi tutulan 65 yaş üstü neneler, dedeler olayı anlatırken biz Kur'an ayetleri okuyarak teselli oluyoruz diyorlar. Donup kalıyorum resmen. Yahu bu insanlar nasıl insanlar? Dostlar, Allah için söyleyin bana, biz gerçekten 2023 yılında mıyız? Ne olur biri çıkıp söylesin bana, biz bu insanlarla aynı çağda mı yaşıyoruz ve aynı dine mi mensubuz? Biri beni mutlaka aydınlatsın. Benim ülkemde Starbucks'ta, McDonald's'ta oturup yiyip içen, boykot etme zahmetinde bile bulunmayan, insan olmayı becerememiş gençlerin anne babalarıyla Filistin'de evinin enkazının üzerinde oturup ne yaparlarsa yapsınlar burayı terk etmeyeceğiz, burası bizim memleketimiz diyen 10 yaşındaki erkek çocuğun anne babasıyla aynı dine mi mensubum? Bacak bacak üstüne atıp elin Arabı her şeyi hak ediyor diyen adamla yıkıntıların arasında parçalanmış elleriyle ölmüş dört çocuğunu arayan adam aynı cennete mi girecek? Kuş sütü eksik kahvaltı sofrasında burun kıvıran oğlumla kız kardeşini Yahudiden korumak için elindeki taştan başka sermayesi olmayan oğlan aynı cennete mi girecek? Diş fırçalarken, bulaşık yıkarken tonlarca su israf eden adamla Yahudiler sularını kestiği